Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Muhammed Talha Özen. Bugün sizlerle beraber Ramazan ayı çok az kaldı. Ramazan ayını çok az kaldığından dolayı minik bir paket hazırladık. Beraber bu paketi açacağız. Daha çok böyle eğlenceli videoların gelmesini istiyorsanız yorumlara yazmayı ve beğenmeyi unutmayın. Haydi başlayalım. Paketimiz şöyle güzel Ramazan paketi yazıyor. Şöyle yumuş yumuş. Şurada minik bir not gelmiş. Notumuzu okuyalım. Şimdiden Ramazan ayınız kutlu olsun arkadaşlar. Hadi bakalım paketi açalım. Arkadaşlar şöyle güzel paketimizi hemen açmaya başlıyoruz. Şöyle Ramazan paketimizin yanında şöyle minik bir kart da belirtilmiş. Hadi bakalım paketin arkasına. Şurada burada bant yeri var. Şurası kesme yeri. Şöyle hemen keselim. Şuraları kesiyorum. Buraları açıyorum ki arkadaşlar şöyle poşetimizi şöyle kenarlardan kesiyorum ki açabileyim. Sonra bunlarla paketimizi güzel bir şekilde eğlendireceğiz. Hemen paket açıldı. Gördüğünüz gibi paketi açıyorum. Şöyle bir poşet poşetimiz çıktı. Poşeti şimdi içindekileri burada. Hemen paketleri döküyorum. Yavaşça çıkaralım. Şurası da bantlanmış. Tamam. Açtım. Böyle minik paketler geldi. Paketler arkadaşlar. Dolu paket. Şimdi arkadaşlar bu güzel paketlerimizi beraber açacağız. Şöyle en başta hangisinden başlasam derken. Hadi o piti yapalım. O piti piti karamela sepeti terazi lastik jimnastik. Biz size geldik, bitlendik, hamama gittik, temizlendik, dik, dik. Ramazan ayından büyük paketten başlıyoruz. Şuradaki kesme yeri var. Zaten hemen şuradan paketimizi kestik. Bakalım Ramazan ayının vazgeçilmezlerinden bir tane Yasin'imiz çıkıyor. <laughs> Öpelim arkadaşlar. Allah'ın kelamı ne kadar güzel değil mi? Şimdi arkadaşlar diğer paketlere geçelim değil mi? Ramazan ayınız hemencik tekrardan da mübarek olsun.
Yine arkadaşlar üç paketimiz kaldı. Gözüm kapalı seçeceğim. Bunu seçtim. Böyle bu böyle bir paket. Pakette kesin bir şeyler var. Ama bunu hissim kesinlikle güzel bir şey çıkacak gibi duruyor. Şöyle yanda kesme şeyleri var bunun. Hemen makasla keselim. Paketimizi açıyoruz. Hacivat ile Karagöz sahnesi çıktı. Görüyorsunuz arkadaşlar, şöyle Hacivat ile Karagöz sahnemiz var. Gerçekten de çok şirinler. Hacivat ile Karagöz çok güzel bu sahne. Şurada da tatlı bir şirinlik mi duruyor? Bayıldım arkadaşlar. Hadi bakalım der Ramazan adetlerimize geçelim. Hmm. Arkadaşlar iki paketimiz kaldı hemen şimdiden. Şöyle iki paketimizi açmak istiyorum. Acaba hangisini açsak derken Yusuf seçiyor. Yusuf, büyüğünü mü açalım küçüğünü mü?
Büyüğünü açalım.
Arkadaşlar hemencik paketimiz, büyük paketimizi açıyoruz. Ramazan ayınız gerçekten de Ramazan ayını bu paketle güzel geçirmek için içine eşyalarla doldurduk. Vay, ışıldı parlıyor içinden. Şöyle güzel bir tane e, tesbih çıktı. Tabii ki de Kadir namazlara gitmek için kullanılabilir bir tesbih. Gerçekten de bembeyazlığıyla ilgimi çekti. Gerçekten de çok hoş. Tabii ki de vazgeçilmezlerimizden takke de çıktı. Oo, çok iyi. Yusuf bir buraya göster bakalım yakıştı mı? Arkadaşlar takke, takke Ramazan'da vazgeçilmeyecek bir şey. Namazlar, namazlarımızı da kılmaya dikkat edelim. Şimdi arkadaşlar en sonki paketimizi açıyoruz. Ramazan ayı küçük bir paketimiz var. Galiba bundan da çok şirin bir şey çıkacak gibi düşüncemiz var. Hadi bakalım keselim. Arkadaşlar bunu bir sürpriz yapalım mı? Hadi bakalım tahmin edin. Yorumlara yazmayı bekliyorum. Hadi beş on saniyeniz var. Sayıyoruz Yusuf'la beraber. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Arkadaşlar yorum, e, tahmin ettiğiniz şeyi yorumlara yazmayı kesinlikle unutmuyorsunuz. Ve şeyimizi gösteriyoruz. Nefesler tutuldu ve karşınızda Ramazan kandilimiz.
Şöyle güzel bir Ramazan kandilimiz var arkadaşlar. Gerçekten de çok şirin ve tatlı. Yumuş yumuş böyle bir şey gözükmüş ve arkasında ne yazıyor? Ramazan ayınız mübarek olsun şimdiden. Hepinizin Ramazan ayı mübarek olsun arkadaşlar. Birkaç gün sonra Ramazan ayına orucumuza başlıyoruz. Hepinizin Hepinizin isteklerini Allah kabul etsin inşallah. Şimdilik arkadaşlar Allah'a emanet olun. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.